Merhaba değerli izleyenler, E-Hayat'la birlikteyiz. Bugünkü programımızda ihracat sektörünü masaya yatırıyoruz. Küresel ekonomik dalgalanmaların ihracatımıza etkilerini, uzak ve yakın pazarlardaki fırsatları, e-ticaretin ihracata kattığı yeni boyutları ve daha birçok konuyu Ev ve Mutfak Eşyaları Sanayicileri ve İhracatçıları Derneği Başkanı Burak Önder'le değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Burak Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi siz Ekonomi Gazetesi'ndeki köşeniz olan ihracatçının penceresinde aslında jeopolitik gelişmelere ve aslında ihracat tarafındaki o fırsat pencerelerine sık sık değiniyorsunuz. Evet. Bilgi ve kavram üretmeyi değerli bulan bir isimsiniz. Aynı zamanda STK'lara da önerilerde bulunuyorsunuz. İşte dünyayı takip ederek aslında siyasi erk ve bürokrasiyle de yakın ilişkide olup alternatif oluşturmaları yönünde sık sık yazılarınızda yer veriyorsunuz ve çok sesli olunmasını söylüyorsunuz aslında. Şimdi Burak Bey, bu 6 ayı size sorarak başlamak istiyorum sohbetimize. Çünkü yüksek enflasyon diyoruz, borçlanma maliyeti, diğer taraftan finansmana erişimde zorluk. Yani içeride pek çok belirsizlik, dışarıda da aynı zamanda işte tek kutuplu dünyadan çok kutuplu dünyaya geçişi konuşuyoruz. İşte bir tarafta ABD, işte diğer tarafta Hindistan, Çin, Avrupa Birliği ve yarı Rusya diyebiliriz, değil mi? Evet. Tüm bu gelişmelerin aslında ticarete etkilerini size soracağım bu yarım saat boyunca. Şimdi 2023 yılında yaşanan zorluklara rağmen ilk 6 ayda ihracatçı için nasıl geçti?
Şöyle, Türkiye'nin ilk 6 aylık ihracat performansına baktığınız zaman %2,5'luk artıdayız. Yani geçen bir önceki yılın ilk 6 ayına göre %2,5 ihracatımızı arttırmışız. Yıllık baktığımız zaman %2'lik bir artışı görüyoruz. Ama son Haziran ayı rakamlarımızda yaklaşık %10,6'lık bir düşüşü görmüştük. Önümüzdeki süreç önemli ama önümüzdeki süreçle alakalı bir öngörüde, yani forecast diyorlar, bulunmak zor. Şu anda daha çok nowcast'lerle, daha çok angörülerle Evet, gitmeye çalışıyoruz.
Öngörü.
Küreselde yaşanan birçok probleme rağmen, birçok sıkıntıya rağmen Türkiye ihracatının hem 6 aylık hem de 12 aylık projeksiyonda artıda olmasını önemsiyorum. Ama tabii bütün bu süreçleri değerlendirmek için gerçekten önce bir dünyaya bakmak lazım, başımızı kaldırıp. Dünyaya baktığımız zaman da Xi Jinping'in, Çin Devlet Başkanı'nın son Rusya ziyaretinde Putin'e böyle giderken ayaküstü söylediği bir şey var, oradan başlayayım. Dedi ki, mealen söyleyeceğim, son 100 yılda görülmeyen olayları yaşıyoruz dedi dünyada. Artık eski dünya düzeni yıkılıyor fakat yeni dünya düzeni de belirlmedi. Ve şu anda yaşadığımız şey bir kaos. Bu kaos da bu yüzden dedi. Gerçekten baktığımız zaman dünyada Derin bir değişimi kullanmıyorum, değişim kavramını, dönüşümün yaşandığını görüyoruz. Ya bu hemen hemen her yerde, bireyde, toplumda, sanatta, üretimde, ihracatta, ticarette, her tarafta bu dönüşümün izlerini görüyoruz. Jeopolitik olarak da bunu görüyoruz. Yani Soğuk Savaş dönemi sonrası 30 yıl süren tek kutuplu dünya düzeninin sonuna geldik gibi. Bu süreçte çok güçlenen bir Çin var. Hem ekonomik. Çin daha önce Batı için ideolojik bir rakipti. Sonra ekonomik bir rakibi oldu. Sonra teknolojik. Bugün baktığınız zaman siyasi de bir rakip. Bakın geçen hafta ne yaptı? Filistin'de 14 tane grubu Çin'de ağırladı. Aralarında bir konsorsiyum oluşturdu. Daha önce ne yaptı? İki uzlaşamayan devlet İran ve Suudi Arabistan'ı aynı masaya oturttu. Yine Filistin bu savaştan önce Filistin ve İsrail'i de aynı masaya oturtmakta gayret etti. Sonuçta bakıyorsunuz bunların hepsi Batı'yı rahatsız eden süreçler. Putin zamanında güçlenen bir Rusya'yı görüyoruz. Bunun yanında da ben küresel güney ülkeleri, yani Hindistan, <clears throat> Güney Afrika, Brezilya, Türkiye gibi şu anda ne batıya ne doğuya angaje olmayan, denge politikası güden ülkeleri görüyoruz. Tabii böylesine dönüşümün olduğu bir dünyada hani bu zamanları ağırlık merkezleri değişiyor. Oyun tekrar kuruluyor. Tabiri caizse kartlar tekrar dağıtılıyor. Hani bu süreçlerin böyle krizsiz, kaossuz geçmesini beklemek büyük bir hayal olurdu. Aslında hani dünyaya şöyle tekrar bakacak olursak, Çin her ne kadar bu ticaret savaşları 2018 yılında başlasa da bundan önce Amerika gardını almıştı. Daha çok özellikle ağırlığı Avrasya'dan Asya Pasifik'e kaydırdığı bir dönemde. Sonra teknoloji savaşları oldu. Ama ABD bu süreçte büyük bir tedarikçisi olarak Çin'in iki şeyi yapacağını söyledi. Hatta üç tane kavram kullandı. Bunlardan bir tanesi nearshoring. Ben de çevre ülkelerden ticaretimi arttıracağım. Bir tanesi friendly shoring, dost ülkelerle ticaretimi arttıracağım. Bir tanesi de reshoring, tekrar Amerika Birleşik Devletleri'nde üretimi güçlendirmeye çalışacağım dedi. Hani reshoring de çok başarılı olamasa da benim gördüğüm kadarıyla ama friendly ve nearshoring konusunda başarılı oldu. Meksika tarihinin en yüksek ihracat rakamlarını yaptı ABD'ye. Yine friendly shoring kapsamında Hindistan, Vietnam, Endonezya, Tayvan gibi ülkelerin ihracatını önemli ölçüde arttırdığını gördük bu süreçte. Çin'in de özellikle batıya olan, batıdan kastım hem Avrupa Birliği hem de ABD olan ihracatının azaldığını gördük. Ama Çin de orta uzun vade düşünme yetisi gelişmiş bir devlet. Devlet geleneği, köklü bir devlet geleneği var. Ne yaptı? ABD'nin kendi çevresini çevreledi. Aynı Soğuk Savaş döneminde Rusya'ya yaptığı gibi aynı şeyi yaptığı zaman o da odağını Avrasya'ya kaydırdı. Ne yaptı? Orta Doğu ülkeleriyle Körfez İşbirliği Teşkilatı gibi bir şey kurdu. İhracatını son 10 yılda 10 kat arttırdı Orta Doğu ülkelerine. Baktığınız zaman 2005'ten bu yana yaptığı yatırımlarla Orta Doğu'da en büyük yabancı yatırımcı oldu. Oradaki 17 ülkeyle stratejik ortaklık anlaşması imzaladı. Efendime söyleyeyim, Batı'nın yakın müttefiki olan Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile güvenlik noktasında en büyük silah ihracatını yaptı mesela. Çok çok orada her geçen gün hegemonyasını arttırır bir politika izledi. Ve bunu yaparken hem orada hem de Orta Asya ülkelerinde Batı'nın yaptığı gibi bu ülkelerin kılcal damarlarına çok dokunmadı, sinir uçlarına dokunmadı. Yani Batı ne yapıyordu her defasında? Onlar için hassas olan konuları söylüyordu. İşte insan haklarıdır, demokrasidir, hukukun üstünlüğüdür. Çin, mealen söyleyeceğim yine, abi biz işimize bakalım, ticaretimize bakalım da götürdü. Ve aslında bu ülkelerin daha çok güvenini kazandı Batı'ya kıyasla. Bunun aynısını bizim Türkiye Cumhuriyetler dediğimiz Orta Asya'da yaptı. Orada da bir teşkilat kurdu. C artı C5. Hatta merkezini Şangay'da bir genel sekreterlik kurdular. Burada da hegemonyasını arttırıyor. Bunun bizim ihracatımıza tezahürleri olacak. Mesela neyi görüyoruz? Bizim ilk 6 ayda Türkiye ihracatının Orta Doğu'ya ve Orta Asya'ya düştüğünü görüyoruz. Bu önümüzdeki süreçte artabilir. Yani düşüş hızımız artabilir. Türkiye ne yapıyor? Onu da söyleyeyim. Türkiye dış politikada bence rasyonel bir politika izliyor. Diyor ki ben, bu direkt Sayın Dışişleri Bakanı'nın ifadesi, çevre ülkelerle pozitif gündem yaratmak. Ne yaptılar? Önce gittiler Birleşik Arap Emirlikleri ile, Suudi Arabistan'la, Mısır'la, bugünlerde işte Suriye ile farklı görüşmeler yürütüyor. Çevre ülkelerimizde pozitif gündem yaratıyoruz. Bugün bakıyorsunuz Ticaret Bakanımız Ömer Polat liderliğinde özellikle Körfez İşbirliği Teşkilatı ile tekrar STA görüşmeleri başladı. Bunu önemsiyorum. Evet, biz bu bölgeye dış ticaret açığı veriyoruz ama çoğunlukla enerji kaynaklı benim gördüğüm kadarıyla, yani enerjiden dolayı veriyoruz. Burayla serbest ticaret anlaşması olması bizim bu bölgede ihracatımızı pozitif etkileyebilir. Ve ne yaptık? Kalkınma Yolu projesini yaptık. Yani aynı Çin'in o kadar kapsamlı ve derin olmasa da Kuşak Yol, Hindistan'ın İMEC projesi gibi biz de Kalkınma Yolu projesi imzaladık. Eğer bunu başarabilirsek hem lojistik anlamda hem de serbest ticaret anlaşması kapsamında bu bölgede ihracatımızı arttırabiliriz ki içinden geçtiğimiz süreçte çevre ülkelerle ihracat çok daha önemli bir hal alıyor. O yüzden gerek Orta Asya ülkeleri gerekse Orta Doğu'daki ihracatımızı bir şekilde arttırmamız gerekiyor gibi geliyor bana.
Evet Burak Bey, şimdi sohbetimizin girişinde aslında yeni dünya düzeninden çok güzel bir şekilde, kısa ve net bir şekilde bahsetmiş oldunuz. Çünkü hakikaten bu yeni dünya düzeninde ağırlık merkezleri de değişecek, değil mi?
Evet.
O güçleri saydık işte, tek kutuplu dünyadan çok kutuplu dünyaya, belki yeni ülkeler de katılacak o kutuplara. Şimdi bir yazınızda şöyle söylüyorsunuz. Yaşadığımız birçok zorluktan ders çıkaramayışımızın nedenlerinden biri hafıza. Sanki hafızamız yok, unutuyoruz. Halbuki yaşanan her türlü zorluk eğer düşünebilirsek her zaman gelişim mesafesi oluyor diyorsunuz bir yazınızda.
Gelişim meselesi oluyor. Evet. Evet. Evet.
Türk sanayicisi sizce neden ders alamadı? Neyi göremiyor ya da?
Ya şuradan başlayayım. Türk sanayicisi aslında burjuva reflekslerini gösteremiyor. Yani burjuva bizim ülkemizde daha çok pejoratif anlamda kullanılır. Cüzdanın kalınlığıyla alakalı zannedilir ama burjuva yetiştiği topraklar itibariyle içinde bulunduğu topluma değer katar. Türkiye'de biz devamlı, bakın hani son 2 yılda evet bunu tansiyonu yüksek yaşıyoruz belki, kur, faiz, enflasyon, ama ben 42 yaşındayım, 20 senemi hatırlıyorum az buçuk. 20 yıldır kur, faiz, enflasyon, belki yanına finansman erişimini konuşuyoruz. Bence bütün bunları bir kenara bırak. Bunlar sonuçlar. Biz sonuçları konuşmaktan süreçlere eğilemiyoruz. Bunlara gündem yapamıyoruz. Biz devamlı günceli gündemimizi yapıyoruz. Bu da aynı sarmalın etrafında dönmemize neden oluyor. Türkiye'nin hem sanayisinin hem ihracatının yapısal problemleri var. Cari problemlerinin yanında. Ben inanıyorum ki eğer yapısal problemlerimizi çözebilirsek, işte o zaman zaten bu kur, faiz, enflasyon konularına çok fazla girmememize neden olacak. Türkiye'nin birkaç tanesini söyleyeyim mesela en büyük problemlerini, bu sadece sanayisine ve ihracatının değil, Türkiye'de eğitimin de, kamunun da hemen hemen her kurumdan bahsedip bir verimlilik problemi var. Türkiye verimlilik konusunu masaya yatırması lazım. Sanayide de aynı şekilde. Mesela Türkiye sanayisinin ben Endüstri 2,5'ta olduğunu düşünüyorum. Biz Türkiye sanayisi, dünya Endüstri 5'i konuşuyor, 4'ü bitirdi. Hani skandalize ederek söylüyorum, sesim daha iyi duyulsun diye, ama biz 2,5'tayız. Bakın 2,5'ta olan Türkiye sanayisinin başka şeyini söyleyeyim size. Eğer Endüstri 4'e, 3'e hedefleyemezseniz hala dersiniz ki bize üniversite lazım değil, meslek lisesi lazım dersiniz. Niye? Ustayı mühendisten daha değerli görürsünüz. İşte halbuki gelişmiş bütün ekonomilere bakın, sanayisi ve ihracatı gelişmiş bütün ekonomiler hepsi bizim için değerli. İnsan kaynağının hepsi değerli ama biz daha çok böyle üniversite mezunlarını, gençleri, işte mühendisleri daha değersiz görmeye başlıyoruz. Sorun hep eğitim sorununa meslek lisesi sorunu olarak bakılıyor. Bakın bunlara kadar etki ediyor. Aslında bu ekonomi dediniz, üretim dediniz sadece matematik değil. Bunun içinde sosyoloji de var, antropoloji de var, psikoloji de var. Çok boyutlu, multidisipliner bir şekilde bakabilmemiz gerekiyor gibi geliyor. Ez cümle, evet her defasında onu söylemeye çalışıyorum.
Türkiye'nin önü ben her anlamda açık görüyorum. Yani bunu bir milliyetçi düşünceyle söylemiyorum. Biz bakın Almanya'nın doğusundan Asya'ya kadarki bölgeye en güçlü üretim yerlerinden bir tanesiyiz. Üretim kültürü Türkiye'deki görece rakiplerimize göre daha geç başlasak da geç başlamanın da verdiği avantajla iyi bir yere geldi. Bunu kaybetmemek lazım. Bu süreçlerde bile ben onu söylüyorum. Zorluklar her zaman düşünme konusunda bize yardımcı olması lazım. Halının altına süpürdüğümüz tozları, pislikleri çıkartıp bunlarla yüzleşip ve orta uzun vadeli hedefleri ortaya koyabilmemiz lazım. Biraz böyle özetleyeyim geçeyim istedim.
Evet, şimdi aslında çok önemli dediğiniz şey belki mevcut sorunları konuşmaktan, yani o yapısal sorun olan belki verimlilik sorunumuz var diyoruz ya her alanda. İşte neyi konuşuyoruz? Enflasyonu konuşuyoruz. İşte onun dışında finansmana erişim konuşuyoruz.
Faiz konuşuyoruz, evet.
Kur konuşuyoruz, faiz konuşuyoruz. O nedenle de aslında dünyanın gerisinde kaldığımızı ifade ettiniz.
Mesela bir soru. Kur konuşuyoruz.
Tabii.
Devamlı kur konuşuyoruz. Çok haklı. Yani kur konusunda şu son 1,5 yıl için söylüyorum. Ezildiğimiz, enflasyonun altında ezildiğimiz. Ama kur bugün 60 lira olsa Türkiye ihracatı ne kadar artar? Ne kadar artar?
O bir bahane mi sizce?
Bahane değil. Bakın şeyi görüyorum.
Yani mutlaka bir zorluk.
Evet, yani son 1,5 yıl için bunu anlıyorum. Ama ben inadına yine de kur, faiz, enflasyon yerine Türkiye'nin daha yapısal problemlerini, Türkiye'nin düşünen zekalarının, Türkiye'nin kurmay zekalarının inadına bunları bir şekilde elini tersiyle itip tabiri caizse yapısal, Türkiye'nin yapısal sorunlarına kafa yorması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Burak Bey, şimdi bir yandan da şirketler için yeşil alarm çalıyor diyoruz. Çünkü dünyanın önde gelen şirketleri, işte ekonomiler sürdürülebilirle ilgili sürekli stratejik adımlar atıyorlar, yatırımlarını hızlandırıyorlar. Türkiye'de kısa bir süre önce aslında 2053 yılı için karbon nötr bir ekonomiye geçiş hedefini açıklamıştı. Şimdi bir taraftan ABD, işte Çin, Japonya gibi ekonomiler 100 milyarlarca dolarlık işte yeşil paketlerini de açıklıyorlar. Sizce Türk şirketleri ve özellikle KOBİ'ler bu rekabete dahil olabiliyor mu?
Şöyle, hani gerçekçi olmak gerekirse o kadar çok kriz ve kaos yaşıyoruz ki biz. İşin açıkçası bunları çok fazla genel anlamıyla söylüyorum. Çok gündem yapamıyoruz. Bu bir özel iştir. Halbuki kamu, mesela Ticaret Bakanlığı özellikle sivil toplum, bu da onu da altını çizmek lazım. Bununla ilgili kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Ama az önce söylediğim gibi o kadar çok her geçen problem var ki hani buna çok fazla eğilemiyoruz.
Problemimiz var.
Ama %100 eğilmek lazım. Bakın Fransa'nın 2030 vizyonu var. Burada üçlü dönüşümden bahsediyor. Bunlardan bir tanesi sanayideki dönüşüm ki Fransa sanayide fena bir ülke değildir. İki, dijital dönüşüm diyor. Üç, yeşil dönüşüm diyor. Aksi takdirde çünkü dünyadaki rekabetçilikten geri kalacak ki yeşil dönüşüm daha çok Avrupa, kıta Avrupa'sında Avrupa Birliği'nin bir regülasyonu. Türkiye'nin ana pazarlarının Başında geliyor Avrupa Birliği. O yüzden bunu bir an önceki şu önümüzdeki herhalde bu ayın sonunda Ticaret Bakanımız yeni bir teşvik paketi açıklayacak bununla ilgili. Dediğim gibi ben kamunun reflekslerini ve sivil toplum bu konuda en azından kamuoyu yaratma becerisini iyi buluyorum. Ama şirketlerimiz bugünlerde daha fazla sorunlarla uğraştığı için çok fazla buraya eğilemiyor. Ama 5 sektör var biliyorsunuz. Öncelikle bu yeşil dönüşümün içinde olacak. Onlar bir an önce herhalde bu süreçlere başlayacaklardır diye düşünüyorum.
Evet, Burak Bey çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Vaktimizin sonuna geldik. Sizi bir programda daha konuk etmek isterim bu arada. Hakikaten yazılarınızı çok beğenerek takip ediyorum. Değerli izleyenler, Ev ve Mutfak Eşyaları Sanayicileri ve İhracatçıları Derneği Başkanı Burak Önder bizimleydi. E-Hayat'ı sonlandırdık ancak E-Kafe devam ediyor.